Günahın azabın olsun abi.
Oğlum.
Yuvana dönmüşsün bacım.
Yuvamız viran oldu abi.
Obamızı cennet bahçesine çevireceğiz aslan. Her şey geçti. Geçti.
Biz eğriyi de doğruyu da gördük. İyiyi de kötüyü de bildik. Hangi dal çürüktür tecrübe ettik. Yara aldık. Lakin çok iyi belledik. Eğer bir gün adımız tarihe karışırsa, namımız unutulur, ceddimiz hatırlanmazsa, bilin ki o gün bu kahpelikleri unutup aynı çürük dala yeniden bastığımız gündür. O gün sözümüzden cayıp pes ettiğimiz gündür. O gün töremizi çiğneyip küffara teslim olduğumuz gündür.
Asla korkmayın. Sancağımızı dalgalandıran da, töremizi yaşatan da, damarlarımızda taşıdığımız şerefli kandır. Biz bu kanı taşıdıkça, ayak bastığımız her yer yurt, sesimizin ulaştığı her yer bize vatandır. Allahu Ekber!